Fitre nedir? Fitre, bir fakirin bir günlük yiyecek ihtiyacının karşılanması veya bunu karşılayacak kadar paranın bir fakire verilmesidir. Halk arasında fitre diye bilinen fıtır sadakası, insan olarak yaratılmanın ve Ramazan orucunu tutup bayrama ulaşmanın bir şükrü olarak verilir. Fitre verebilmenin şartı nedir? Dinen zengin olmak, seksen nokta on sekiz gram altın veya onun karşılığı olan paraya sahip olmak, Ramazan ayının sonuna yetişmek ve Müslüman olmak. Kimler fitre vermelidir? Dinimize göre fitreyi aile bireylerinin her biri ayrı ayrı verebileceği gibi onlar adına aile büyükleri de verebilir. Kişi kendisinin ve küçük çocuklarının fitrelerini vermekle yükümlüdür. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem köle hür, büyük küçük, kadın erkek her Müslümana fitrenin gerektiğini ifade etmiştir. Fitre ne zaman verilmelidir? Fıtır sadakasının vacip olma zamanı Ramazan bayramının birinci günü olmakla birlikte bayramdan önce de verilebilir. Hatta önce verilmesi faziletlidir. Bununla birlikte bayram günü veya daha sonra da verilebilir. Ancak bayramdan sonraya bırakılması mekruhtur. Fitre kimlere verilir, kimlere verilmez? Kişi dinen zengin sayılanlara, usulüne üst soy, anne baba, dedeler ve ninelere, furuğuna alt soy, çocuklar ve torunlarına ve eşine fıtır sadakası veremez. Bunların dışındaki kardeş, teyze, dayı, amca, hala ve onların çocukları, gelin, damat, kayınpeder ve kayınvalide gibi akrabalar zengin değillerse fitre verilebilir. Fitreler bir fakire verilebileceği gibi birkaç fakire de dağıtılabilir. Ancak bir kişiye verilen miktar bir fitreden az olmamalıdır. iki bin yirmi dört yılında fitre miktarı ne kadar oldu? Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu iki bin yirmi dört yılı fitre miktarını yüz otuz lira olarak belirlediğini duyurmuştur. Fidye ile fitre arasındaki fark nedir? Fidye ve fitre kavramları yakın anlamlara geldiğinden karıştırılmaktadır ama aralarında önemli farklılıklar vardır. Fidye, oruç tutmaya engel, süreklilik gösteren hastalığı olan veya yaşlılıktan dolayı oruç tutamayan kimselerin tutmaları gereken her gün için sabah akşam olmak üzere iki öğün bir fakiri doyurmaları veya bunun karşılığı olan parayı sadaka olarak vermeleridir. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hem fitre hem de fidye için asgari olarak belirlediği fiyat aynı olmakla birlikte durumu iyi olan kişiler bu rakamların üzerinde bağış yapabilir. Kısacası fitre ve fidyenin miktarları aynı fakat veriliş amaçları farklıdır.
Fidye ve fitrenin hesabı nasıl yapılır? Bir gün sabah ve akşam olmak üzere iki öğünlük yemek masrafı olarak hesaplanır. Bir günlük fidye veya fitre miktarı sabah öğünü artı akşam öğünü yüz otuz T L'dir. Diyanet İşleri Başkanlığı iki bin yirmi dört yılı fidye ve fitre miktarını yüz otuz T L olarak açıkladı. Bu alt sınırdır. İsteyen maddi imkanına göre daha fazlasını da verebilir. Fitrenin hesabı: bir kişi yüz otuz T L fitre verecek. Bir ailede anne, baba ve üç çocuk olsun. Toplam beş kişi. beş çarpı yüz otuz altı yüz elli T L eder. Bu rakam bir defalığına mahsus ve toplamda verilecek miktardır. beş kişi otuz gün için toplam altı yüz elli T L verecek. Fidyenin hesabı. Hasta veya yaşlı bir kişinin otuz gün oruç tutamadığını düşünelim. otuz çarpı yüz otuz üç bin dokuz yüz T L eder. Bir kişi otuz gün için toplam üç bin dokuz yüz T L verecek. Fidye ile fitre arasındaki farkı tablo üzerinde görelim. Fitre verecek kişi sağlıklıdır. Fidye verecek kişi hasta ve yaşlıdır. Fitre verecek kişi orucunu otuz gün tutmuştur. Fidye verecek kişi orucunu hiç tutamamıştır. Fitre verecek kişi orucunu tuttuğu için şükür amaçlı fitre verir. Fidye verecek kişi ise oruç tutamadığı için fidye verir. Fidye verecek kişi otuz gün için toplam yüz otuz T L verir. Fidye verecek kişi ise otuz gün için toplam üç bin dokuz yüz T L verir.